Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bu videomda makro muyum değil miyim onun hakkında biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar ben makro değilim. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Şimdi neden bana makro diyen olmuş? Bunun sebebini tahminimce söylüyorum. Kesin bir şey yok çünkü. Galiba ASMR videosunda Hypixel'de Breeze yaptım diye hani orada bir mouse sesi gelmemiş. Orayı ben de inceledim. Neden gelmedi hakkında herhangi bir fikrim yok. Bazen böyle yetişmiyor. Bir sesi gelmiyor. Bazen de çok geliyor. Yani o anda gelmemiş. Ve orada blok makrosu açmışsın falan filan diyenler olmuş. Makro falan açmadım arkadaşlar. Hiçbir zaman öyle bir şey yapmam, yapmadım da. Tam bu da gitti. Onu da bir söyleyeyim yani. Ve kullandığım texture pack'i açıklama kısmından indirebilirsiniz arkadaşlar. Quantum V3 texture pack'ini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi burada. Yazıyor zaten. Makro falan açmadık. Açmadım. Açmayacağım da zaten. Hayatımda hiç makro kullanmadım bir kere, onu da bir söyleyeyim. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Bir kere onda yapacak bir şey yok. Şimdi nasıl kanıtlayacaksın derseniz kanıtlamayacağım. Bana ne? İsteyen istediğini desin. Kimsenin şeyi umurumda değil. Ben makro değilim zaten. Berkay da falan da biliyor. Valistria'yı da biliyor. Yani Arda da biliyor. Ali Arda. Herhangi bir makro kullanmıyorum. Tamamen kendim yapıyorum. Ama benim şöyle bir kaçmamla, oha. <laughs> Uçtum bayağı bir, evet. Uçtum ama seni de aşağı atarsak mükemmel olur ama atamayacağım büyük ihtimalle. Ben şöyle bir şurada bir elma yiyeyim, beni bir salın. Hayır. Oh tamam dur. <laughs> Aga be. Tamam. Çok güzel. Ve evet arkadaşlar ilk elimizi çok güzel bir şekilde çıkardık. Hemen isterseniz diğer partımıza geçelim. Ve evet arkadaşlar diğer partımıza karşınızdayım ve tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi şöyle şuraya bir toplayacağım. Şöyle. Biraz da pink var sanırsam. Derken bu bizi alır büyük ihtimalle ama. Aa, dur alamadı, alamadı. Dur aldı mı bilmiyorum. Ya ping'e bak. Hayır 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 hayır. Ya. Evet arkadaşlar son partımıza tekrardan beraberim. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu videoda montaj olmayacak bir kere çünkü öyle çok da özen verdiğim bir video değil.
O yüzden montajsız bir video olacak ama çok güzel şeyler çıktı yani gerçekten. Sen adamsın chest. Chest adam arkadaşlar. Ben şöyle bir ışınlansam mükemmel olur. Bir saniye, bana karışmayın. Ben de size karışmayayım. Chest plate yok mu ya? Yok mu bir chest plate'in? Hayır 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 ya, beni bir sal be. Oh, bayrağı seviyorum. Şey, bu Skywars üçüncüsü oğlum, bu beni alamayacak da ne yapacak yani? Bu beni alamayacak da ne yapacak? Adam Skywars üçüncüsü be. What? Beyler adam beni geri çekti. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Şuradan çıkabilirsem güzel bir kapanış yapacağım. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da kanalıma video like atmayı unutmayın ve şuraya makro değilim. Onu bir söyleyeyim. Alın bakın. Drag click yaptım ve GPS'imi açtım. Yani bu kadar. Burada da kanıtlamış oldum zaten. Bakın tekrardan yapıyorum. Evet, bu sefer açmadım sanırsam. Neyse, kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.